Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün Pratik Lezzetler serisiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Bim Market'ten satın almış olduğumuz şu şekilde Simbat dut kurusu ile karşınızdayım. Net miktar 100 gram yazıyor. Şu şekilde arkadaşlar. Vallahi dutun da dut kurusunun da her şeyini yapmaya çalıştık. Elimizden geldiği kadar imkanlar dahilinde. Sıkı takipçilerimiz bilirler. Şimdi de böyle hazırında bulunca bunu da deneyelim istedik. Bir marketten satın almıştık dediğimiz gibi. Yanlış hatırlamıyorsam fiyatı 15 lira olması lazımdı. Toplu alışverişte almıştık çünkü. Şu şekilde enerji ve besin öğeleri tablosu da soran arkadaşlar için yaklaştırdım. İçindekiler kısmı da budur. Şöyle arkadaşlar. Dut kurusunun da faydaları gerçekten sayısız arkadaşlar. Saymakla bitmiyor. Karaciğere, mide gazına, kabızlık, şişkinlik gibi problemlere, kansızlığa, daha doğrusu arkadaşlar vitamin deposu diyebiliriz. Antioksidan kaynağı olarak da biliniyormuş zaten. Şöyle de arkadaşlar kilo vermek isteyenler için de gerçekten vücuttan ödem atılmasını sağladığı için diyet listelerinde sıklıkla da öneriliyormuş. Tabi her şeyin fazlası zarar dediğimiz gibi bir doktora danışmakta da diyetisyene danışmakta da fayda var tabii ki. Kilo vermek isteyenler için ya da sağlıklı beslenmek isteyenler için. C vitamin deposu, grip, nezle, soğuk algınlığı gibi arkadaşlar zaten kış aylarında doğal şeyler tüketmek, yiyecekler, gıdalar tüketmek elimizden geldiği kadar tabii ki yer vermeye çalışıyoruz. Kan şekerinin düzenleyici etkisi de olduğu biliniyormuş arkadaşlar. Yüksek oranda kalsiyum bulunuyormuş. Bu ne demek oluyor? Kemik ve diş sağlığında tabii ki gelişimine katkısı vardır. Gelişme çağında çocuklar için de arkadaşlar, gençler için de düzenli olarak demek ki kemik gelişimi için tüketilmeli diye düşünüyorum. Tabii ki şimdiki gençlerimiz dut kurusu falan tüketiyor mu bilmiyorum ama yani yine de anlatalım arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar yine faydalı bilgiler de vermeye çalışıyoruz. Her ne kadar tabii ki biz de günlük yaşantımızda pratik lezzetlere, sağlıksız yiyeceklere de yer vermek zorunda kalıyoruz arkadaşlar. Günlük yaşantıda işimizi bir hayli de kolaylaştırıyor. A vitamini bulunuyormuş içerisinde. Saç ve cilt sağlığı için de oldukça faydalıymış arkadaşlar. Kepek gibi problemleri olanlar içinde denenebilir arkadaşlar. Dut kurusu kürü ve cilt sağlığına da dışarıdan destek oluyormuş.
Da tabii ki dediğim gibi sayısı faydaları sayıca arkadaşlar fazla saymakla bitmiyor. Sizler açıp okuyabilirsiniz de daha detaylı değişik tariflere, değişik kürlere de yer verebilirsiniz. Şimdi ben de bu vesileyle size kendimin de merak ettiği dut kurusu tarifini arkadaşlar, yöresel bir lezzetmiş. Dut kurusu kavurmasını deneyim istedim. Hem bu şekilde tüketelim hem de kahvaltılarımızda seversek lezzet fikri olur bizlere de diye de hem de onu da çekelim istedim. Şu şekilde dudumuzun paketini önce bir açalım. İçerisinden şöyle arkadaşlar paket içeriği. Hemen bunu bir kabımıza boşaltalım. Şöyle de çıtır çıtır nefis mi nefis duruyor arkadaşlar. Hatta şöyle hemen lezzetine bakayım. Vallahi arkadaşlar çayın kahvenin yanında da güzel bir sağlıklı atıştırmalık diye düşünüyorum. Mis gibi de bir lezzeti var vallahi arkadaşlar. Şimdi hemen kavurmaya geçebiliriz. Öncelikli olarak bir kabımıza az bir miktar dut kurusundan alıyoruz. Minik kuzucuk da bize yardım ediyor.
Şöyle taşmasın.
Taşmasın. Evet, hemen çabuk çabuk alalım. Bir kaşık daha. Şimdi üzerine kaynamış suyumuzu ilave ediyoruz.
Bunda çok dikkatli olmamız gerekiyor.
Evet. Şimdi dutların biraz yumuşamasını sağlıyoruz arkadaşlar. Bir taraftan da ocağımızın altını açıyoruz. Tavamıza yağımızı koyuyoruz. Bir yemek kaşığı kadar arkadaşlar. Tabii siz ne kadar yapmak isterseniz ölçülerini arttırıp azaltabilirsiniz. Sonrasında süzdüğümüz dutlarımızı şu şekilde ilave ediyoruz.
Tabi tereyağıyla yapılsa daha iyi olur, daha lezzetli olur arkadaşlar ama evde maalesef sıvı yağ vardı. Tereyağlı yapmak isteyenler, evinde olanlar tereyağlı yaparsa daha da lezzetli olur. Artık dutlarımız şöyle güzelce kavrulduktan sonra arkadaşlar fazla da yakmayalım. Bir adet yumurtamızı kırıyoruz. Tabi isteyen şeker de atabilir arkadaşlar. Tarifinde şeker de vardı ama ben duttaki şekerlin yeterli geleceğini düşündüğüm için bir daha katma gereği duymadım. Şimdi bunu güzelce pişiriyoruz. Ve arkadaşlar çıtır çıtır şu şekilde mis gibi de görülüyor. Sanki kıymalı yumurta görünümünde arkadaşlar. Hemen lezzetine de bakıyorum. Dediğim gibi biz de ilk defa deniyoruz arkadaşlar. Şöyle hatta kaşıkla yakından da göstereyim. Tadına da bakalım. Yumurta ve dut gerçekten ayrı bir lezzet olmuş arkadaşlar. Yani şekerli ve tuzlu iki karışımı düşünün. Ama ne şeker ne tuz birbirini bastırmıyor arkadaşlar. Dengelemiş. Yani kahvaltıda gerçekten tüketebileceğiniz güzel bir lezzet diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani bunu da denemiş olduk, öğrenmiş olduk. Farklı lezzetlere her zaman açığız arkadaşlar. Her gün yayındayız. Evimizde, mutfağımızda yaptığımız tarifler, sunumlar yanı sıra pratik lezzetleri de deniyoruz. Yaptığımız alışverişleri de paylaşıyoruz. Bu vesileyle en güzel kazancımız siz değerli arkadaşlar, dostlar ediniyor olmak oluyor. Beğeni ve yorumlarınız ile desteğini esirgemeyen, yanımızda olan herkese çok çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız, cansınız. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.